Selam, Blockwave'e hoş geldiniz. Kriptoya yeni başlıyorsanız, muhtemelen her yerde meme coinlerin ortaya çıktığını fark etmişsinizdir. Bugün, meme coinlerin teknik yönlerini, topluluklarının değeri nasıl artırdığını ve dikkat etmeniz gereken büyük riskleri anlatacağım. Peki meme coin tam olarak nedir? Basitçe söylemek gerekirse meme coinler şakalardan veya internet kültüründen ilham alan kripto paralar. Dogecoin veya Shiba Inu gibi düşünebilirsiniz. Teknik olarak çoğu meme coin, E R C yirmi veya B E P yirmi token standartları kullanılarak oluşturulmuştur. Bu da onların Ethereum veya Binance Smart Chain gibi blok zincirlerinde yaşadığı anlamına gelir. Örneğin, Dogecoin Bitcoin'in orijinal kodundan çatallanırken, Shiba Inu doğrudan Ethereum ağında doğdu. Ama işte işin ilginç yanı, meme coinler aslında süslü teknoloji veya çığır açan bir fayda ile ilgili değil. Onların fiyatı ve popülerliği tamamen arkalarındaki toplulukla ilgili. Reddit ve Twitter gibi platformlar, sadece abartı ve viral memler sayesinde bir meme coin'in değerini bir gecede fırlatabilir veya çökertebilir. İzlemesi çılgınca ve dürüst olmak gerekirse, geleneksel yatırıma alışkınsanız her zaman mantıklı gelmeyebilir. Ama kriptoda mı? Abartı, doğanın bir gücüdür. Tamam, risklerden bahsedelim. Meme coinlere yatırım yapmak ciddi anlamda riskli bir iş. Teknik analiz ve temel araştırma mı? Bunlar sınırlı. Çünkü meme coinlerin her zaman gerçek ürünleri veya iş planları olmaz. Eğer girmeyi düşünüyorsanız, tokenomiklere bakmanız gerekir. Kimin ne kadar coin'e sahip olduğu gibi, akıllı sözleşme güvenliğine ve topluluğun ne kadar aktif olduğuna ve pump and dump şemalarına kanmayın. Bunlar sizi hızla batırabilir. Benim tavsiyem mi? Asla tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymayın ve sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz kadar yatırım yapın. Şimdi, meme coin dünyası değişiyor. Bazı projeler gerçek özellikler eklemeye başlıyor. DeFi, N F T'ler veya hatta D A O'lar başlatma gibi. Bu hamleler, bazı meme coinleri sadece bir şakadan daha fazlası yapabilir. Daha büyük, daha sürdürülebilir bir ekosistemin parçası haline gelebilirler. Ancak çoğu için spekülasyon hala kral ve riskler hala çok yüksek. Bugünlük bu kadar. Umarım bu meme coinleri biraz daha iyi anlamanıza yardımcı olmuştur. Daha fazla teknik analiz ve kripto güncellemeleri istiyorsanız, abone ol düğmesine basın ve bildirimleri açın. Yorumlarda düşüncelerinizi bırakın ve bir sonraki videoda görüşürüz.